Yaklaşık 200 bin çalışanın olduğu büro iş kolunda maliye, yargı, sosyal güvenlik, gümrük, nüfus başta olmak üzere onlarca kurumda kamu hizmeti üretiyoruz. Yani geleneksel bir hükümet konağına girdiğinizde verilen tüm hizmetleri bizler üretiyoruz. Türkiye'nin en ücra kasabasından dünyanın en uzak ülkesine kadar kamu hizmeti üreten bizlerin sorunları her geçen gün büyürken taleplerimiz yok sayılmaya devam ediyor. Yaşanan onca ekonomik krize rağmen adalet ve eşitlik taleplerimiz ekonomik taleplerin önüne geçmektedir. Büro emekçileri çalıştıkları kurumlarda iş barışı istiyor, ücret adaleti istiyor, kariyer ve liyakat ilkelerinin hayata geçirilmesini istiyor. Gerek kamuya giriş, gerekse de görevde yükselme sınavlarında mülakat uygulamalarının kaldırılmasını istiyor. Değerli basın emekçileri, mülakat uygulamasına neden karşıyız? Mülakat uygulamaları iktidardaki partinin kadrolaşmasının etkin bir aracı olarak kullanılmaya başlaması ile sendikamız mülakat sınavlarının objektif kriterlere dayanmadığı gerekçesi ve sonrasında da itiraz edilme olasılığına karşı yasal önlemlerin alınmadığına ilişkin birçok kez dava açmıştır. Ancak hukuki kazanımlarımıza rağmen yönetmenliklerde yapılan mülakat değişikliklerle mülakat uygulamasında ısrara devam edilmiştir. Sonuç olarak kamu seçme sınavlarına giren gençlerimizden görevde yükselme sınavlarına giren çalışma arkadaşlarımıza kadar birçok vatandaş sonucu baştan belli sınavlara umutları kırıldığından girmemektedirler. Maalesef son olarak Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yapmış olduğu müdür yardımcılığı sınavında da yazılı sınavda yüksek puan alanların mülakat sınavı ile elendikleri bir kez daha tanık olduk. Kamuda kariyer ve liyakat sisteminin çökmesinin nedenlerinden birisi olan mülakat uygulaması iş barışını bozarken verdiğimiz kamu hizmetinin niteliğini de her geçen gün azaltmaktadır. Değerli basın emekçileri, bizler iktidardaki partinin memuru değil, kamu emekçisiyiz. Ürettiğimiz kamu hizmetinin karşılığında maaş alıyoruz. İnsanca bir yaşam sürdürebileceğimiz maaş kadar çalıştığımız kurumlarda adalet ve eşitliğin hayata geçirilmesini öncelikli talebimizdir. İki seçim arasında sıkıştırılan ek gösterge talebimizde de durum farklı değildir. Öncelikle siyasi iktidar tarafından sınırlanan şekliyle 3600 ek göstergenin kamuda eşitsizliği derinleştireceği ortadadır. Emeklilik ek göstergesi olarak da tarif edilen 3600 tartışması aslında kamuda yıllardır kanayan bir yara haline gelmişken diğer taraftan emeklilikte yaşanan gelir kaybının da açık itirafıdır.
Tüm kamu emekçilerinin çalışırken elde ettiği gelirlerinin emekliye de yansıtılmasının güvence altına alınması esas talebimizdir. Adil bir ek gösterge sistemi pansuman tedavileriyle geçiştirilemeyecek gibi geleceğimizin seçim malzemesi yapılmasına da izin vermeyeceğiz. Büro Emekçileri Sendikası olarak geçmişte olduğu gibi bugün de büro emekçilerinin onurlu sesi olmayı sürdürüyor. İş kolumuzda emek hırsızlığına dönüşen mülakat uygulamalarının kaldırılması, kariyer ve liyakat ilkesinin hayata geçmesi için mücadele etmeye devam ediyoruz. 2 aydır yürüttüğümüz mücadele programı kapsamında bugün ülke genelinde iş yerlerimiz önünde yaptığımız eylemlerle mücadelemizde kararlı, taleplerimizde ısrarcı olduğumuzu dosta düşmana bir kez daha göstermekteyiz. Değerli basın emekçileri, mülakatın kaldırılması, kariyer ve liyakat ilkesinin hayata geçirilmesi ve adil bir ek gösterge talebiyle yürüttüğümüz mücadele programı dahilinde muhalefet partilerinin tamamı ile görüşmeler gerçekleştirilmiş. Taleplerimiz sunulmuştur. Basın toplantıları yapılmış ve sosyal medya üzerinden taleplerimizi görünür kılmaya çalışılmıştır. Bundan sonra da kararlı yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. İktidarda hangi partinin olduğuna bakmaksızın büro emekçilerinin talepleri için mücadelemizi büyüterek sürdüreceğiz. Ülkemizde yaşanan ekonomik kriz derinleşerek devam ediyor. 2022 yılı bütçesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldüğü bu süreçte sarayda hazırlanan bütçe emekçilerin ve yoksul halkın sorunlarını çözmeyeceği gibi kamu kaynakları sermaye çevrelerine faiz, kamu özel ortaklığı projelerine kaynak olarak aktarılmaya devam ederken bütçeden aslan payı askeri harcamalara ve Diyanete aktarılıyor. Döviz fiyatlarındaki artış hız kesmeden devam ederken buna paralel temel mal ve hizmetlerin fiyatlarında da yine her geçen gün paralel hızla artış oluyor. Bizlere satış sözleşmesi ve TÜİK'in manipüle ettiği enflasyon rakamları dayatılmaya devam ediyor. Yaşadığımız tüm bu olumsuzluklar karşısında taleplerimizi geçmişte olduğu gibi bugün de ancak örgütlü mücadelemiz ile kazanabiliriz. Gün taleplerimize sahip çıkma, taleplerimiz için birlikte mücadele etme günüdür. Buradan kamuoyuna bir kez daha sesleniyoruz. Büro Emekçileri Sendikası olarak eşitlik, adalet, demokrasi ve barış mücadelesini yükselterek devam ettireceğiz. İnsanca bir yaşam direne direne kazanacağız. Eşitlik ve adalet istiyoruz. Biz haklıyız, biz kazanacağız.